Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Agunzagun Gaming'in başka bölümüne hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra GTA Vice City'ye kaldığım yerden devam ediyorum. Aslında devam etmememin işte sebebini görüyorsunuz. Aha, telefon falan çalıyor. Ayrıca ben bu kıyafeti de giymiyorum. Hepinizin bildiği üzere. Şimdi neden bu halde, neden bunu giydi? Şimdi ben size her şeyi açıklayacağım. Bir bölüm çekeyim dedim GTA Vice City için. Ancak çekeyim derken ne oldu? Çektim çekmesine ancak mikrofon takılı değilmiş. Yılın mallığını yaptım ve işte gördüğünüz üzere save'ine önceki ya üstüne kaydettim. Bir de GTA San Andreas'ta da daha önce yapmıştım bu mallığı. Üstüne kaydettim. Save gitti. Netten tekrar bulup indirmek zorunda kaldım save'i. Şu an herhangi bir problem yok gibi. En azından öyle görünüyor. En azından ben öyle umuyorum. Umarım yoktur herhangi bir problem. Yani hile mile yapmıyorum, onu belirteyim de. Adam hile yapmışsa bilemeyeceğim ama. Daha save'i işte indirdim. Hemen başladım çekmeye. İşte bundan sonra yine GTA San Andreas'taki gibi ikili şekilde devam edeceğim save'leri almaya. Yani bir önceki bölümün save olacak, bir de çektiğim bölümün save olacak. En azından sevmezsem ya da yine bir hata yaparsam gitmez bölüm. Save ya da ne demek istiyorsanız işte. Neyse biz girelim şuraya. Bu arada telefonumun da dokunmatiği, abo bir dakika.
Tomas, I appreciate your Forgive me for getting straight to business.
Dokunmatiği şu için
Diaz has asked me to oversee a minor business transaction.
duvara <laughs> geldiği için diyeyim,
Let's hope it goes better than last time.
bozulduğu için diyelim ya da bozulduğu için biraz daha kibar.
Which is why I thought of you, my friend. I've dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's man at the drop-off.
Aldığım ya Android tablete bildiğiniz kronometre uygulaması kurdum ya.
Gracias.
Diaz, huh? Apparently that angry midget runs this madhouse.
Ya millet Android'e işte bir sürü uygulamalar kurar işte 3 boyutlu oyunlar kurar.
Let's see what that creep has to do with things.
Bilmem neler kurar böyle işte, yok Android'e uygulamalar yazar bir de. Ya da ne bileyim işte Android yani bokunu çıkarır. Ben gidiyorum kronometre uygulaması kuruyorum ya. Ama bir de ne kadar zaman kaldığını falan da söylüyormuş. Denemedim daha. Denerim yani ama İngilizce söylüyor. Neyse Türkçe öğretiriz biz ona falan. Nedir canım, öğretiriz Türkçe.
İşte öyle yani. Bu arada ayrı bir ses niye azaldı lan? Bende ses şu an çok azaldı. Neyse. Bu arada ayrı... Lan ana geçmişim lan. Sesi şey derken geri geçtim. Şu an bir halt duyamıyorum. Oha, ses komple gitti. Neyse, umarım size geliyordur sesler. Her ne... Şimdi ha şey diyordum. Neyse, dikkatimi dağıtmaz en azından da. Ben şimdi adamlarla nasıl dalga geçeceğim? Bilgisayar kafayı yedi iyice.
Hogging all the action, I see.
Evet, cidden sesler gitti.
Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere?
Şu an
Why don't you come along and show me if you're any use?
bir halt duymuyorum.
I might just do that. The name's Lance, by the way.
Lan usul.
Tommy Vercetti, let's go.
Ha tamam, geldi. Tamam. Ses niye gitti? Herhangi bir fikrim yok. Yani umarım sizde vardır ses. De yani size de gelmemiştir büyük ihtimal. Sadece benim sesim gelmiş o ara. Çok tuhaf şeyler oluyor bu bilgisayarda. İyice kafayı yemek üzere. Bir an önce masa üstünü halletmem gerek. Her neyse. Aa, dağıtmadım. Evet, bu aracı dağıtmadan sürmeye çalışıyorum çünkü önceki bölümde dağıttık. Ayrıca Lance'in arabası. Lan dağıtmayalım. Ayrıca Lance bu arabayı nasıl aldı diyorsanız GTA Vice City Stories'de oynamanızı öneririm. PlayStation 2'de ve PSP'de var. Reklam da yaparmış gibi olduk ama. Ama oynayın, cidden güzel bir oyun. Lance'in abisi olarak oynuyorsunuz Victor. Bayağı eğlenceli. Görevler falan güzel, hoş. Bazı yerler falan yok. Mesela şu avukatın ofisinin yakında bir alışveriş merkezi var. Mesela o daha inşaat aşaması. Hatta yok bile yani. Orası yok bildiğiniz. Öyle yani, Vice City Stories de güzel bir oyundur. Ben bu arada buraya nasıl geldim herhangi bir fikrim yok. Ha, arabadan geldim. Arabadan önce şeyden bahsediyordum.
You must be Cortez's new gun.
Vlog da çekmeye başladığımdan bahsediyordum.
More gainful opportunities arise.
Daha doğrusu vloglara tekrar döndüğümden bahsediyordum.
They'll be here any minute. We both better get a good vantage point.
Onun linkini büyük ihtimalle şu yukarılarda bir yerlerde görürsünüz. Öyle yani. İzlerseniz memnun olurum. O sayfa, ya sayfayı diyorum, o YouTube kanalına da abone olursanız çok şükela olur. Orada şeyler falan olacak. Söyleyin adını. Niye söylemiyorsunuz? İşte ne bileyim, Yani oyun dışında her şey olacak diyeyim. Ha evet. Ha evet. Tamam böyle. Ya hadi sabit dur sen de. Aha adamlar geldi. Şimdi burada böyle bas, işte şu an size de gösteremiyorum nasıl nereye bastırdığımı. Şu an şuraya bastırınca şöyle, neyse gerek kalmadı.
Don't worry, I got you covered.
Aa gerek kaldı. Biraz önce rastgele sıktım çünkü görüntü dondu bildiğiniz. Buradan geliyorlar. Ayrıca geri geri geliyorlar. Oğlum biriniz vursa ya şu. Çükünüze çükünüze sıkarım ha. Adam olun.
These Haitian things Ricardo Diaz?
Ya şarjör değiştiriyorum, haksızlık. Ya Ricardo Diaz sen ne diyorsun ya? Şuraya sıkayım ben. A, U, U. Neyse direkt araçlarını da niye patlatmıyorsam. Tamam işte bu. Bu. Bu yani. Heh, gelin. Gelin abicim. Gelin abicim. Gelin gelin ya. Aa camına. Camına koyayım ya. <laughs> Bu ne ya? Camına koyayım dedim.
Yeah, little man.
Arkanda. Neyse. O da öldü herhalde ki bu video girdi. Ya sabit ya.
That ain't mine.
Ya monitör sabit dur. Hadi canım. Hadi.
Don't just stand there, you pricks!
Ya sensin prik.
Chase that Haitian dickhead down!
Kimse bana prik diyemez. Sen bana prik demişsin. Heh, öyle başlayalım. Sen bana prik demişsin. Kimse bana prik diyemez. Neden cevap vermiyorsun? Ya bu da bir yöntem tabii. Şimdi drive-by'la da indirilebilir aslında ki öyle daha rahat. Ben ama silah <laughs> almayı unuttuğum için direkt adam motordan indirdim. Öldürdüm. Aslında test. Hayır! Hayır! Evet. Ya hayır. Ya hayır! Ya hayır evet. Hayır dedim ya hani. Ondan sonra araç düzeldi sonra evet. O yani. Şunu almadım işte. Neyse. Hadi. Aman in işte ya. Test.
I live! Dickheads! And it's all down to you.
Hayır.
What is your name?
Oğlum Homer gibi lan bunun sesi.
Tommy. I see you soon, amigo, I think.
Homer Simpson gibi lan bunun sesi bu manyağın.
Shit, where's that guy Lance?
Boş ver Lance ya. İleride götünü çok kurtaracaksın. Şimdi hiç arama bence. Yani ben olsam aramam. Bunlar da yığmış, yığmış. Böyle seç beğen al yapmışlar. Motor var. Böyle hangisini alsak acaba biz? Hangisini alayım lan?
You gotta hit harder than that.
Sana diyorum. Hangisini alayım lan, cevap ver. Cevap ver. Ya ne arıyorsun? Bir dakika adam dövüyorum. Bir dakika. Ya hasiktir polis. Hasiktir polis. Hasiktir polis. Bir dakika. Hasiktir polis.
What have you got on me exactly?
Polis niye öyle durdun orada? Ben şuradan yıldızımı düşürmek için şeyi alayım. Şunu alayım. Heh. Lan niye almadın? Oha oha. Kalk kalk polis almadan kalk. Tut oğlum. Tut, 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 tutukla. Madan. Ya niye almıyor bunu? Ha? Allah ya sen de bir Allah Allah ya.
Tommy, it's Ricardo Diaz.
Ne lan polis kovalıyor beni ya.
I want to thank you for looking out for me, my man.
Polis kovalıyor beni, bu gelmiş hala beni arıyor ya.
I asked that prick Cortez. He said you're the real deal, my friend. Will you not come see me?
Tabii.
I need a guy like you. All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Her yerde mi? Oh my god, it's dickheads. Dickheads everywhere. <laughs> Dickheads everywhere. <laughs> Neyse. Şimdi hemen gidelim, oyunumuzu kaydedelim ve videoyu bitirelim. 10 dakika olmuş. 9, 40, 41, 42, 43, 44. Gidiyor öyle şu an. Tabii siz de bilmiyorum ne kadar gider. Nirvana'yı da bırakmak istemiyorum ama hayır. Hayır, hayır dur. Heh, dur aferin. Bunun yanına park et. Şu an fark et ki orada araç var. İşte onun yanına park et dedim o yüzden. Kaç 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 kaç. Kaç. Ne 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 otele giremezsiniz ki. Ben niye böyle yapıyorsam. Neyse. <laughs> Şimdi oyunumuzu şu ikinci şeye kaydedelim. Yes bebeğim. Okey canım. Ve her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Uzun zamandan sonra işte GTA Vice City videosu da çektik. Yine yine cumartesi pazar düzenine döndüm. Fark ettiyseniz. Fark etmişsinizdir yani, fark ettiğinizi umuyorum. Tatilde istediğim gibi video çekemedim çünkü video çekemedim. Daha doğrusu tatilde istediğim gibi video yükleyemedim çünkü çekemedim. Ha tamam. Ha, evet bu daha mantıklı. Tatilde yani işte öyle olmadı yani. İstediğim gibi. Yani sağlık olsun ne diyeyim, zaten üniversite geyiğine falan iyice azaltacağım videoları. Zaten bir de ayrıca şey var, vloglar var. Onlara da nasıl bakayım, nasıl vakit ayıracağım hepsine, her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki walkthrough'a kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Şuralardan yukarıda, aşağıda, sağda, solda bir yerde de diğer channel'ımın, abo channel diyecektim. Kanala çevirecektim. Channel çıktı.
Kendimi tebrik ediyorum. Diğer kanalımın linkini falan görebilirsiniz. Yukarıda, aşağıda, sağda, solda herhangi bir yerde. Oraya da gidin, abone olun. Videoları işte ben paylaştıkça izleyin. Klasik şeyler. Buradakinin aynısı. Farklı bir şey yok. Bir de like verirseniz şu an şey böyle hani şey var ya, like işaretindeki Facebook'taki beğen işaretinde böyle hani var ya baş parmağı kaldırmış, onu yapıyorum böyle like verirseniz işte YouTube'dan da süper olur. Her neyse. Şimdi benden bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Aha, hayır. Bir dakika. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki walkthrough'a kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Heh, doğrusu bu. Hoşça kalın. <laughs> Ay, çok unutkanlığım üstünde lan bugün. Hoşça kalın. <laughs>